Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Alparslan'la yangın söndürme oyunu oynayacağız.
Oldu.
Oldu. Şöyle kartondan yangın yaptık. Şimdi Alparslan'cığım bak şimdi Tayolar garajlarında uyuyorlarmış. Tamam mı? Gece olmuş. Uyusunlar mı? Şöyle perdeyi çekelim, gece olduğu anlaşılsın. Bir dakika. Heh, perdeyi çektik, daha iyi oldu. Gece olmuş, tamam mı Alparslan? Uyuyorlarmış. Nasıl uyuyorlar? Nasıl uyuyorlar? Böyle böyle bak. Ay konuşturuyor Kayra onları. Nasıl uyuyorlar anneciğim, gösterelim. Bak Tayo uyumuş. Lani uyumuş.
Ben.
Rogi uyumuş. Gani de uyumuş. Bunun adı neydi?
Nani.
Bu?
Ba. Nani.
Bu Gani. Bu?
Nani.
Mavi olanın adı ne?
Nani.
Tayo.
Tayo nani.
Bu da Rogi. Yeşil olanın adı ne?
Dodina ototo.
Tamam. Şimdi bunlar uyurken Alparslan ne olmuş biliyor musun? Yangın çıkmaya başlamış. Yangın yanıyor. Yardım et Alparslan. No, ni, no, ni, no, ni. Söndür hadi. Ah, sönüyor yangın. Biraz daha sık. Biraz daha sık. Oo, söndü. Aferin. Polis geliyor. Vi, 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 vi. Ne oldu burada?
Var.
Yangın var. Sen söndürdün mü?
Hı hı.
Eline sağlık itfaiyeci Alparslan. İtfaiye yardıma geldim ama sen söndürmüşsün hepsini. Aferin sana. Bu da ambulans. Yaralı var mı? Yardım edeyim. Yaralı var mı? Rogi iyi misin? Oh, geçmiş olsun. Gani sen iyi misin? Tayo sen iyi misin? Peki Gani sen iyi misin? Tamam o zaman, sevindim. Geçmiş olsun.
Bam bam.
Evet, o zaman ben gideyim. Ah, olamaz Alparslan, itfaiyeci Alparslan. Ağaçlar yanıyor. Bak, bak ağaçları söndürmen lazım. Hadi. Yardım edeyim mi? Hadi. Şşş, şşş.
Vay, söndü. Fire truck. İyi iş başardık. Çak. <laughs> Çok güzel oldu değil mi anneciğim?
Anne, vay tanrım. Anne, ne tut?
Fire truck'ını bir gösterelim mi? Bak ne güzel açılıyor. Bak uzuyor burası. Kurtarma operasyonu. Bak çok güzel değil mi anneciğim? Kendinde gidiyor. Kendiliğinden de gidiyor. Evet, biz oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay yap Kayracığım.
Bye bye.
<laughs>